Evet efendim, içim dışım borsa. Yani bugünün <laughs> herhalde güzel başlıklarından bir tanesi olur. Ama biz her zaman kitabın ortasından konuşuyoruz. Bildiğimiz konularda bildiğimiz insanları bildiğimiz şekilde konuşturmaya çalışıyoruz. O yüzden sözü fazla uzatmayalım. Günlerden Perşembe, her zaman olduğu gibi Işık Öfke ve ardından da ya borsa ne oluyor, ne bitiyor konusunda bütün her şeyi anlatalım. Işıkçım, söz sende.
Evet Artunç, herkese iyi sabahlar, huzurlu, sağlıklı, sevdikleriyle iyi bir perşembe günü dilerken bugün ben kendi düşüncelerimi böyle 8 tane soruyla çok kısa şekilde borsada ne oluyor, ne bitiyor kendi anladığım şekilde insanlara vermek istedim. Çünkü çok değişik insanlardan ses çıkıyor Artunç. Yani bu arkadaşlar hayatında arbitraj işlemi yapmamış. Yani TL ve döviz mevduat çevirmekten başka işlemi olmayan insanlar bir anda baktım ex-bank, bankacılık sektörü, yok borsanın dolar seviyeleri filan konuşuyorlar. Yani biraz tabii insan hani hem gülümsüyor hem de yani yapmayın hocam diyor kendi kendine.
<laughs> Böyle olmaz. Evet.
Ya bu işler böyle olmaz. Şimdi ben insanlara kendime göre hap gibi 8 tane soru hazırladım. Kısa kısa cevaplarla bunları vereceğim. Bunlardan birinci soru, borsada niye böyle bir
Hareket oldu.
sermaye enjeksiyonu? Yani ben buna sermaye enjeksiyonu diyorum bankacılık endeksine. Niye böyle bir operasyon yapıldı? Bu sorunun cevabı şu. Liralaşma stratejisi içinde TCMB ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın liralaşma stratejisi içinde insanları şu anda %72'ye varmış dolarizasyon, ülkemizde KKM'deki 1.3 trilyon lirayı da katarsak liralaşma stratejisi içinde dolarizasyonun tarihi yüksek seviyesinde Türk insanını 2,5 milyon borsa yatırımcısı hariç insanları da bak borsada böyle bir hareket oluyor ve iyi bir kazançlar var. Sen bunu KKM'de ya da başka bir yerde kazanmıyorsun. Gel kardeşim bu harekete katıl. Çünkü Türk insanı biliyorsun para kazandıran ve hareket eden şeyleri sever. Yani
<laughs> Güzel.
Türk insanı şeyleri sevmez. Yani böyle mesela altın hareket etmiyor ya da bir hisse senedi katalizörleri var ama hareket etmiyor, sevmez. O Türk insanı giden harekete katılmayı sever. Onun için
Ha, yani şimdi çok özür dilerim, sözünü kestim ama hani şunu da bir doğru anlatmak lazım. Normal şartlarda Ayşe teyze, Ahmet amca yatırımlarını biraz koruyabilmek için çok hani o kefen parasını altına, dövize yatırabilir. Ama yani ya hadi neresi hareket ediyor bakalım diyen iki hisseci çoğunluk özellikle borsada ya bana o kağıdı söyleme, o kağıt 3 ay sonra bilmem ne yapacakmış, 6 ay sonra bana hemen hareket edecek kağıt söyle der. Biz şimdi bu adamları ve bunun benzerlerini buraya çekmek için bir sermaye enjeksiyonu yapıldığını söylüyoruz. Işık Ökte'nin yorumu bu.
evet.
Tamam.
Sermaye enjeksiyonu, evet.
Aynen.
İkinci soru, bu para nereden geldi? Şimdi burada değişik görüşler var. Ben kendi görüşümü söyleyeceğim. Bir kere bu hani kara para filan dediğimiz değişik kaynaklardan değil. Yani bu Türkiye'de biliyorsun Artunç, büyük sermaye dediğimiz bazı gruplar var.
Hı. Hı.
Bu grupların yurt dışında çok önemli, yani 10 milyarlarca dolar yatırımları var. Ya da bankalarda tuttukları %0'a yakın. Şimdi AK Parti'nin bu sermaye çevrelerine uzun zamandır ülkeye para getirme, varlık barışı konusunda bu paraları ülkeye sorgusuz sualsiz sokma konusunda önemli yardımlar yaptığını biliyoruz. Aynı zamanda da bu konuda telkinler var.
Hı.
Şimdi benim 1 milyar dolar gibi bir paranın girişiyle ve bunun piyasamızda değişik eller tarafından, bunun içinde aracı kurumlar var, portföy şirketleri var, spekülatörler var. Bu paranın bankacılık endeksine, neden bankacılık endeksi seçildi onu da anlatacağım başka bir soruda.
Hı hı.
Hareket yaptırılarak 14 Temmuz'dan başlayarak oraya kadar takasta bir alımlar yapılmış. 14 Temmuz'dan itibaren bu paranın enjeksiyonuyla borsada 42 işlem gününde bankacılık endeksinde dolar bazında %101 getiriye, dünkü %9.9 satışa rağmen %101 getiriye ulaşmış bir hareket var. Şimdi ben onun için bu paranın yine Türk iş adamları ve iş kadınlarının yurt dışından getirdiği ve buradan katıldığı bir yani hareket olduğuna inanıyorum. 3.
Hı.
Neden bankacılık endeksi seçildi? Bankacılık endeksinin seçilmesinin nedeni ucuz olması falan değil.
Özellikle kamu bankalarına bakılırsa Vakıfbank'ın %98, Halkbank'ın %96 takası devletin elinde. Şimdi böyle bir takas ortamında hepimiz hisse senedi trade etmiş herkes bilir ki mesela bir sermayedarın elinde, hisse sermayedarının elinde %90 üzeri takas varsa o insan hisse senedini nereye isterse bizim borsamıza götürür.
Tahtanın sahibi odur.
Tahtanın sahibi olur ve tek piyasa yapıcısı olur. Burada ne önemlidir hisse senedinde? Piyasa yapıcısı olmak.
Evet.
Piyasa yapıcısı olduğun zaman da hisse senedinde ne teknik analiz, ne temel analiz, bütün 29 senedir öğrendiğim şeyleri at, o tahta nereye isterse gider. Aynen bu şekilde kamu bankaları üzerinden de bu hareketin başlaması tamamen takas ortamıyla alakalıdır ve bankacılık sektöründe ikinci cevapta bankacılık sektöründe yabancı takas oranının tarihi düşük seviyelerde olması bankacılık sektöründe, yani buna özel bankalarda dahil, buna Garanti, Akbank, Yapı Kredi de dahil, buna kamu bankalarımız da dahil, yabancı yani mal çakacak, yani o hareket içinde dur abi bir dakika ya, bu bankanın defter değeri 0.7 olması lazım. Ulan bu bankanın defter değeri 2.4'e çıktı. Ne oluyor abi? Hüsnü Bey'in Finans Bankı sattığı defter değeri 3.3'tü. Nerelere gidiyor bu bankalar deyip mal çakacak bir insan da yok.
Tabii.
Anladın mı artık? Burada evet.
Kurumsal satıcı da yok.
Dördüncü önemli soru, böyle bir hareket içinde kamu bankalarının 16 işlem gününün 9'unda tavan yaptığı bir hareket içinde Borsa İstanbul'da VBTS sistemi. VBTS sistemi nedir? Volatilite bazlı tedbir alma. Neden çalışmadı? Çalışması gerekiyordu böyle bir şeyde.
Tabii. Devre kesici aşağı oluyorsa yukarı da olması lazım.
Çünkü tabii
<laughs>
olması lazım. Olmadı. Çünkü Borsa İstanbul'daki gözetimciler de, Borsa İstanbul'un üst yönetimi de bunun hükümetin liralaşma stratejisi içinde insanları dolar, euro yatırımlarından uzaklaştırıp bir yeni araç, değil mi? Bizim ülkemiz 85 milyonluk bir ülke, Bu halka arz furyası başlamadan son 1,5 senede bizim 1,2 milyon yatırımcımız vardı Artunç.
Evet.
Bak 1,3 milyon yatırımcı bu halka arz furyasında geldi. Aslında benim için 1,2 milyon yatırımcı gerçek borsa yatırımcısıdır.
Evet.
Bu yapılaşma stratejisi içinde baktılar hem SPK hem de VBTS sistemi kimin tarafından kontrol edilir? Borsa İstanbul Gözetim ve Denetleme Birimleri tarafından dediler biz buna, yani burada hükümet bizden bu istek, ben böyle çalıştığına inanıyorum. Beşinci soru, burada bu sistemi yaratan bir el olması lazım Artunç. Burada çok iyi organize olmuş, değil mi? Aracı kurumlar vasıtasıyla çok iyi organize olmuş sermaye gruplarının çalışıyor olması lazım.
Hı. İki tane aracı kurum öne çıkıyordu sanki. İsimleri önemli değil.
Önemli değil. Onlara girmeyelim. Çünkü onlara girmeyelim. Böyle bir hareketi koordine olmadan yapabilir misin? Hayır, yapamaz.
Evet.
Yapamazsın.
Birine şey yapmışsın. Third party, bu işi vermişsin, yap abi sen bunu, sen becerirsin demişsin gibi diyorsun yani.
Evet, evet.
Değil mi? Tamam.
Bunu demeye çalışıyorum.
Taşeron.
Koordine hareket olduğu da Artunç dün benim gözüme çok önemli bir yerden çarptı. Dün bankalar taban yaparken borsamıza VİOP üzerinden gelen satışlar bir anda iki tane hisse senediyle tamamen döndü.
Döndü.
Nerede döndü? Dolar bazında 1.80 vurdu.
Evet.
Vurdu dolar bazında 1.80, bir anda bir Turkcell, iki Türk Hava Yolları'na gelen alımlarla bir anda borsa döndü. Tüpraş gitmeye başladı. Şey gitmeye başladı. BİMAŞ gitmeye başladı. Yani VİOP'ta ağırlığı olan banka dışı hisselerle 1.80'de alıcı getirilerek o koordine işlemde borsa tutuldu.
Yani Türkiye'nin T'si hisse senetleriyle yükselir bu diyorsun.
Nereden satış geldi? Tabii.
Türk Telekom, Türk Hava Yolları, Turkcell gibi diyorsun. <laughs>
Ya şunu söylemeye çalışıyorum. Koordine bir hareket. Yani Artunç artık borsamızda yabancı o kadar az kalmış ki.
Evet.
Ben her zaman bunu eski yaptığım işte de söylerdim bankada çalışırken. Öyle bir hale gelmişiz ki 500'e yakın hisse senedimiz var. Yani şöyle söyleyeyim, 430 tanesinde, bak 430 tanesinde Ankara şube alış yazıyor, İzmir şube satış yazıyor. Ankara ve İzmir şube aracı kurumlarda <laughs> birbirleriyle trade ediyorlar. Tamam mı? O hale gelmiş.
Merkez şubeler savaşı. <laughs> Evet.
O hale gelmiş. Onun için bu koordine hareketin olması çok kolay.
Tabii.
Çünkü dışarıdan Londra hedge fonları yok.
Yok.
Amerika'daki, Boston'daki büyük babalar yok. Bir anda milyar dolarlık ordino verecek babalar yok. Londra'daki hedge fonlar yok. Sen burada kalmışsın bu gruplara ve Ayşe teyzeye ve BES fonlarına. Şimdi bu çok önemli. Koordine aksiyon, bu 5 numaralı soruydu. Net var. 6. soru, koordine aksiyon varsa insan ne anlıyor? Bu hareketin devam etmesi. Bu hareketin devam etmesi nasıl olur?
Hı.
Bankacılık hisseleri yani 2 günde %15 düştü ama rakamlara bak Artunç. 14 Temmuz'da başlayan harekette 42 işlem gününde Garanti %81, Akbank %72, Yapı Kredi %80, İşçe %117, Vakıfbank %252, Halkbank %147, TSKB %176 ve en inanılmazı Şekerbank %364, 42 işlem gününde %364 getiri sağlamış.
Nasdaq gibi maşallah. <laughs>
Şimdi bu Vakıfbank'ı, Şeker Bank'ı alan görünmez el, yani görünmez el dediğim koordine olarak bir sermaye enjeksiyonu var. Bu malı satmadan bırakabilir mi Artunç? Ya böyle bir aksiyon olur mu?
Evet, bırakamaz. Olmaz.
Çünkü piyasada bir hareket başladığı zaman o hareket sermaye enjeksiyonu oldukça devam eder Artunç.
Para girdikçe.
Burada temel ve teknik analizin hiçbir zaman çalıştığını, yani burada ne yazık ki bunu söylemek zorundayım. Bütün temel ve teknik analizcilere bu tip hareketlerde bunları bırakın diyorum. Bunları bırak. Bunlar Andersen'den masallar. Yanında da La Fontaine. Onun için yani sen bana şu tip hareketleri gösteriyorsan, ha bu arada şunu söylüyorum.
Garanti %81, Akbank %72, Yapı Kredi %80. Bunlar olabilir. 42 işlem gününde bunlar normal hareketler.
Hı.
Bak bunlar piyasa içinde oluşabilecek şeyler. Ama özür dilerim, Vakıfbank ve Şekerbank için aynı şeyleri konuşmak biraz zor. Ama demin zaten kamu bankaları takas üzerinden bunu anlattım. Yedinci soru, yedinci önemli soru. Türkiye'de borsadaki bu hareketin yapılma nedenini, bu liralaşma stratejisi içinde filan şey yaptım. Bu bir aslında hükümetin uzun zamandır düşündüğü bir şey. Borsada da böyle bir harekete karar olabilir. Benim en çok aldığım soru, abi bu hareket bankalarda başladı. Buradan sanayi hisselerine, holdinglere, gıda hisselerine, perakendecilere uzar mı?
Geçecek mi? Hı.
Abicim sadece şunu söyleyeceğim. Bu çok zor. Bu çok zor. Nedeni şu. Artunç, bankalardaki takas Ereğli Demir Çelik'te yok. Bankalardaki takas BİMAŞ'ta yok. Orada gerçek ya da Turkcell'de.
Kafana verirler diyorsun yani.
Orada gerçek yabancı yatırımcılar var Artunç.
Hala.
Hala. Hala. Orada gerçek yabancı yatırımcılar oldukça, bak oldukça diyorum, bir anda bu hareketin, yani bu sermaye grupları bir anda bu hareketin tersine dönebileceğini öngörüp dur abi burada bir duralım diyebilirler.
Hı.
Onun için de böyle bir risk alınacaksa bu gruplar tarafından bu hisselerin büyük sermayedarlarına gidip, büyük sermayedarlara gidebiliyorlarsa, mesela örnek vereyim,
Hı. Hı. Hı.
Koç ailesine gidebiliyorlarsa, Sabancı ailesine gidebiliyorlarsa, şeyi tutan BlackRock fonuna gidebiliyorlarsa bilemem. Bak çünkü bu hareketin uzantısı bu olur.
Hı.
Değil mi abi? Bu hareketin uzantısı budur.
Doğru.
Ben onun için en çok aldığım soruyu 7'ye koydum. Bu hareketin başka hisselere uzanması için, ya bankacılık endeksinde gördüğümüz 42 işlem gününde %101 dolar bazlı hareket başka yere uzar mı sorusunun cevabı Bu hisseleri tutan sermaye gruplarıyla anlaşma yapılırsa, çünkü o sermaye grupları da inanılmaz para kazanacak değil mi? Böyle bir hareket olursa.
Tabii.
Tabii. Duracaklar. Diyecekler ki evet abi ben hani bu harekete izin veriyorum. Bir lot mal vermeyeceğim, o zaman olur. Çünkü bu hareket, bu sermaye yurt dışından varlık barışıyla gelip devam ettikçe bu soru sorulacaktır. Benim buna basit cevabım bu. Ama bir tane örnek vereyim.
Anladım.
Türk Hava Yolları bu sene dolar bazlı %168 getiriye ulaşmış.
Hı.
Şimdi Türk Hava Yolları'nı sen buradan nereye götüreceksin? Mesela borsayı en çok etkileyen hisselerden bahsediyorum. Yani hacim de önemli rol oynayıp. Ama sen bu hareketi atıyorum en önemli borsamızın hisselerinden biri ve borsada geri kalmış mesela Aselsan gibi bir hissede olabilir mi? Olabilir. Artunç son önemli soru da şudur. 8. soru. Burada bu tip hareketlere, yani ben kardeşim borsada bu tip hareketlere inanmıyorum. Yani inanmıyorum paramı, çünkü bunun bir liralaşma stratejisi içinde koordine ve aksiyon olduğunu görsem de ben buna inanmıyorum. Ama borsaya girmek istiyorum. Değil mi abi?
Hı.
Borsaya girmek istiyorum ama bu hani harekete inanmıyorum diyenlerin de BYF dediğimiz, BYF nedir?
Evet. Borsa yatırım fonları.
Borsa yatırım fonları ya da portföy yönetim şirketlerimizin TEFAS üzerinden hisse senedi ağırlıklı fonlar ya da serbest fonlarına ben de bir fon yöneticisi olarak girebileceği bir şey. O çünkü Artunç riski limitler, değil mi?
Evet.
Riski limitleyecek harekettir o.
Evet.
Çünkü sen burada bankalara girmek istemiyorsun ama değişik fonlar üzerinden tekrar borsaya girebiliyorsun. Ben Artunç hayatımın biliyorsun 15 sene evvel bu ülkeye döndüm ve kendi kendime hep şunun mücadelesini verdim. Ben bu ülkede hisse senedi yatırımını arttıracak bir insan olarak insanlara bunu anlatacağım. 81 ilimizden 47 tanesinde konuşmalar yaptım, müşterilerle görüştüm. Her elimden ne geliyorsa yaptım. Ve şunu diyorum ki bu operasyon, ya operasyon kötü bir kelime ama sermaye enjeksiyonunun yapılış nedenini anlıyorum ve bankalarda yapılış nedenini de anlıyorum ama buna inanmayan insanların da borsa yatırımını değişik kanallar üzerinden düşünmesini ve tercih etmesini ve şöyle bir enflasyon ortamında %62 negatif reel faizde buraya yönlendirilmesi gerektiğine inanıyorum.
Çok güzel. Bence harika. Birkaç tane soru soracağım. Sadece hani kafamdaki daha netleşsin diye. Ben geçen pazartesi günü işte bir kısa yayın yapmıştım. Orada dedim ki bu operasyondur, odur, budur, şudur falan bir sürü zararı vardır. Ama ben yine de bu enflasyonist ortamda nasıl KKM'ye daha az para kaybetmek için para koyuyorsak yeni KKM bulunmuştur. Paranız varsa buraya iyi şirketlere koyabilirsiniz. Ama kısa vadeli değil, uzun vadeli koyun demiştim.
Net, net.
Bunu tekrar etmiş oldun Işıkçım ve bir şeyi daha söylemiş oldun esasında. Senin bu senenin en başından beri söylediğin bu Merval borsası meselesi daha hani söylemeye kalmadan hızla gerçekleşti. Daha enflasyon ne kadar enflasyon o kadar borsadaki yükseliş kısmı da olmadı daha bu arada. Yani hani buradaki getirileri bir de onun üzerinden hesaplamak lazım. %100 ve üzerinde enflasyon olabilmesi ihtimali çok yüksek olan bir ülkede sen esasında şu anda elde etmiş olduğun karlar hani dolar bazında şurada burada diyorsa enflasyon bazında baktığında belki başa baş. Yani parası
Hatta çok daha az artık. Çok daha.
hatta çok az. Şimdi dolayısıyla bu hareket operasyondur, odur, budur, para, whatever neredense koyduk kenara. Ama nasıl enflasyon parasal bir olguysa piyasada da sıcak para ve takassa hakimsen piyasayı götürürsün abi. Onun için bakın bu piyasa daha gidebilir diyor Işık Ökte. Daha enflasyon rallisi daha olmadı diyor Işık Ökte. İyi ki
Gayrimenkulde olan enflasyon ralisi borsada olmadı da.
olmadı. Onu diyor. Ve diyor ki Işık Ökte, iyi kağıtları biriktirebilirsiniz ama bunlarda çok hareket olmayabilir başta. Çünkü onlar da takasa hakim değiller. Eğer hakim olurlarsa onları da topyekün götürebilme ihtimalleri var. Ha bunun karşısında teknik analiz şu bu, şu olabilir belki. Hiçbir şey çalışmaz ama bunlar iyi bir operasyonsa teknik analize uygun hareket de edebilirler. Hani mış gibi yaparak belki onlara bakmak gerekir. Son olarak o zaman şunu mu söylüyoruz Işık Ökte? Kardeşim biz hisse senedinin iyi şirketlerin enflasyondan yüksek getireceğini zaten düşündüğümüz için biriktirin demiştik. Işık Ökte şahsen ben %80 neredeyse paramı hisse senedine koyarım demişti. Bu hareketi bekliyor muyduk?
%90 geçen sene değişiklik var.
Ha, 90. Ha. Bir bunu bekliyor muyduk? Bunu hayır. Bunu kim bekleyecek? Ama bu ikinci KKM'dir.
Bu ekonomik sorunları çözer çözmez kısmı konuşmaya bile bence gerek yok. Bu başka bir şey. Bu seçime kadar devam eder mi etmez mi sorusunun cevabını kafanızda vereceksiniz. Ona göre hareket edeceksiniz gibi bir durum. Yani esas soru bu yine, değil mi? Yani nasıl KKM'de işte bak kuru tutuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Amerika enflasyon 100 puan arttıracak bilmem ne diyor. Ortalık karışıyor. Bizde iki tane taban oluyor. Ondan sonra bugün piyasa işte dün artmaya başladı mı? Alışlar başladı falan. Bugün de artacak gibi gözüküyor. O yüzden soru şu yine. Aynı soruyu soruyoruz. Seçime kadar bu pozitif hava devam eder mi etmez mi Işık Ökte? Benim de hani 11. sorum bu olsun. İstersen şimdi istersen sonra konuşalım.
Bunu gelecek hafta da konuşuruz ama sermaye enjeksiyonu, yani büyük sermaye gruplarının yurt dışından AK Parti'nin istekleri ve telkinleriyle böyle bir harekete dahil olmaya devam edeceklerini ve şu ana kadar özellikle VİOP üzerinden yani pay senedi bakılır ama ben VİOP üzerinden bakıyorum. Hareketlerin daha benim tam anlattığım o Arjantin Merval parabol oluşumunda, evet bankalarda bunu yaşadık yani söylüyorum. Parabol oluşumunda bu sermaye girişlerinin özellikle dün de gördüğüm yani 2 dolardan satıp 1.80 vurduğunda bir anda alıma gelmek, yani bu koordine aksiyonu şey yapıyor Artunç. Yani sorunun kısa cevabı budur.
Doğruluyor.
Şunu da söylüyorum. Böyle hareketler olduğunda sadece insanlara 31 Aralık'ta 3 lira olan ve 3 liradan 20 liraya giden aynı tip oluşumda, parabol oluşumunda İŞGYO hissesindeki hareketi geçen haftaki yayınımda da söylemiştim. Bu tip oluşumlar nasıl gerçekleşir ve nasıl fiyat hareketleri olur? Özellikle teknik analizci Cüneyt kardeşim gibi insanlara o oluşuma, o parabol oluşumuna dikkat çekiyorum.
Peki. Işık Ökte teşekkür ediyorum. Valla bu yayına para bolsa gerisi yalan diye bir başlık atarım ben ama senin daha güzel bir başlık bulacağını biliyorum. Para bol kısmı ya işte enflasyonu da yatırım araçlarını da, para bolsa zaten nereye neyse. Işık Ökte'cim çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için.
Sevgiler, saygılar herkese.
Sağlıkla, mutlulukla, huzurla görüşmek üzere efendim.